Sanal gerçeklik, V R, fiziksel dünyadan kopmadan dijital ortamlarda etkileşim kurmamızı sağlayarak günlük hayatın birçok alanını köklü biçimde dönüştürme potansiyeline sahiptir. Eğitimde V R kullanımı, sınıf ortamını küresel laboratuvarlara ve tarihi mekanlara taşıyarak öğrenme süreçlerini daha deneyimsel ve kalıcı hale getirecektir. Sağlık sektöründe doktorlar ameliyat simülasyonlarıyla pratik yapabilecek, hastalar ise terapi süreçlerinde sanal ortamlarla rahatlatılabilecektir. Evden çalışanlar için sanal ofisler, fiziksel toplantıların yerini alarak mekan bağımsız verimli bir çalışma düzeni oluşturabilir. Perakende sektöründe V R sayesinde kullanıcılar mağazaya gitmeden ürünleri üç boyutlu olarak deneyimleyebilir ve kişisel tercihlerine göre alışveriş yapabilir. Günlük sosyal etkileşimlerde ise V R, arkadaşlarla buluşma, oyun oynama veya konser izleme gibi aktiviteleri sanal ortamda ama gerçekmiş gibi yaşatacaktır. Turizm alanında insanlar dünyanın herhangi bir köşesini evlerinden çıkmadan gezebilir ve kültürel deneyimlere kolayca erişebilir hale gelecektir. V R teknolojisi, engelli bireylerin sosyal yaşama daha aktif katılım göstermesini sağlayarak kapsayıcı bir dijital dünya yaratma yönünde büyük katkı sunar. Ancak uzun vadeli kullanımda fiziksel izolasyon, dikkat dağınıklığı ve gerçeklik algısında kayma gibi etik ve psikolojik sorunlar da gündeme gelebilir. Sonuç olarak, sanal gerçeklik günlük yaşamı daha erişilebilir, etkileşimli ve sınırsız hale getirirken, aynı zamanda insan ilişkileri ve algılarımız üzerine yeniden düşünmeyi de zorunlu kılacaktır.